Evet, Kur'an-ı Hakim nasıl ki şükrü netice-i hilkat gösteriyor. Kur'an-ı Kerim bize şükrü yaratılışımızın neticesi olarak gösteriliyormuş. Yani ben niçin yaratıldım? Emin abi sen niçin yaratıldın? Şükür etmek için yaratıldın. Yani Cenab-ı Hak bütün kainatı bakın insan için yaratmış. İnsanı da şükür için yaratmış. Bütün kainat pervane gibi insanın etrafında niye dönüyor? Dünyadan 1 milyon 300 bin defa daha büyük olan güneş pervane gibi insana hizmet ediyor Erkan abi, değil mi? Yıldızlar insana hizmet ediyor, bitkiler insana hizmet ediyor, ağaçlar insana hizmet ediyor, hayvanlar insana hizmet ediyor, toprak insana hizmet ediyor. Kainat insanın etrafında pervane olmuş, her şey insana hizmet ediyor. Peki niçin bütün bu masraf insan için yapılıyor Eray kardeşim? Niye her şey pervane gibi insanın etrafında dönüyor? İnsan merkeze konulmuş, her şey insana hizmetkar. Böyle bir vaziyet var kainatta. Demek ki Cenab-ı Hak bütün kainatı insan için, insanı da şükür için yaratmış.